İkinci sorumuz, analitik düzlemde A O B eşkenar üçgeni eğimi eksi kök üç bölü dört olan D doğrusu ile yukarıdaki, şek-, e, yukarıdaki gibi iki üçgene ayrılıyor. Buna göre oluşan üçgenlerin alanları oranı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu doğrunun eğimini biliyoruz. Bu doğrunun eğim açısı x ekseni ile pozitif yönde yaptığı şu açı. Alfa bu D doğrusunun eğim açısı. Yani bu doğrunun eğimi de eksi kök üç bölü dört ya. Aslında biz tanjant alfanın eksi kök üç bölü dört olduğunu biliyoruz. Şimdi bu açı geniş açı. Bu açıyı yüz seksene tamamlayan açı şurası. Burası da beta olsun. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların tanjantları birbirinin eksilisine eşit oluyordu. Yani tanjant alfa eşittir. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların tanjantları birbirinin eksilisi. Yani tanjant alfa eşittir eksi tanjant beta diyebilirim. Şu ikisinin eşitliğine bakarsam tanjant beta'nın da eksi kök üç bölü dört olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki açının tanjantını biliyorum artık. Şimdi bize burada alanların oranı sorulmuş. Şu tanjant beta'yı kullanmam lazım. Onun için de bir dik üçgen oluşturmak istiyorum. Şu iki üçgenin alanlarına gitmek istiyorum. Aslında burada bir dik üçgen var ama biz bu iki üçgenin alanları oranına gitmek istediğimiz için şu K noktasından aşağıya doğru bir dik inelim. K noktasından aşağıya dik indik. Şurası C noktası olsun. Tanjant beta, e, tanjant beta, şurayı yanlış yazmışım arkadaşlar. Bu ikisi birbirine eşitse şu artı olacak tabii ki. Tanjant beta kök üç bölü dörttü. E, tanjant karşı bölü komşu. Yani şu karşıya kök üç, komşuya da dört birim diyebilirim. Aslında k kök üç, K, e, buraya da dört k yazmam lazım ama biz bir oran aradığımız için oran aradığımız için buraya kök üçe dört dersen de sonuç değişmeyecektir. E, bu üçgenin eşkenar üçgen olduğunu söylemişti. Yani şuradaki açımızın altmış derece olduğunu biliyoruz. altmışın karşısı kök üç, otuzun karşısı birdir, doksanın karşısı ikidir. Eşkenar üçgenin bir kenarı beş ise bunun da tamamı beş olmalı. O zaman A K uzunluğu üçtür. İşte bu uzunlukları bulduktan sonra bu D doğrusu bu eşkenar üçgeni iki tane üçgene ayırmıştı. Yani şuradaki O B K üçgeni ile A K B üçgeninden bahsediyor aslında. Ee, onu da yazayım isterseniz. Alan A B K üçgeni diyelim. Bölü alan e, K B O üçgeni. Bu iki üçgene baktığımızda bakın buradaki tabanlarına göre A B K üçgeni ile diğer üçgenin buradaki tabanlarına göre yükseklikleri aynıdır. Bu yükseklik şuradaki B K değil tabii ki. Ama ikisinin de buradaki tabanlarına göre yükseklikleri aynıdır. İki üçgenin yükseklikleri aynıysa alanları oranı tabanları oranına eşittir demiştik. Yani bu iki üçgenin alanları oranı üç bölü ikidir arkadaşlar. Eğer A B K'nın K B O'ya alanına oranını arıyorsak üç bölü iki. Eğer bunun buna oranını arıyorsak cevabımız iki bölü üç olur.